Selamun Aleyküm. Ben Anadolu Birliği Sakarya Erenler Belediye Başkan Adayı Mehmet Balcı. Evet, biz seçilirsek, Allah izin verirse yapacağımız işleri anlatayım biraz. Biz Allah'ın izniyle seçilirsek dar gelirli öğrencilerimize okul servisini ücretsiz yapacağız. Ve kendilerine her ay düzenli bir şekilde harçlık vereceğiz. Ve yine dar gelirli evlenen değerli kardeşlerimize düğün salonu masraflarını ücretsiz yapacağız. Ve üniversitelerde okuyan değerli kardeşlerimize burs imkanları vereceğiz. Ve aynı zamanda malumunuzdur, ülkemizin sorunları barınma ve gıda sorunları baş göstermeye başladı maalesef. Ee, dar gelirli değerli vatandaşlarımıza kira desteği, gıda desteği yapacağız. Ve belediyeye ait aş evleri kuracağız. Ee, imkanı olmayan vatandaşlarımıza ücretsiz, normal vatandaşlarımıza da uygun fiyatlarda lokanta gibi işletme yapacağız. Ee, ve dar gelirli değerli kardeşlerimize, vatandaşlarımıza evlerinin tadilat ihtiyaçlarını, işçilik masraflarını belediye olarak biz karşılayacağız. Ve ev yapmak isteyen değerli vatandaşlarımıza aynı şekilde işçilik masrafını belediye olarak biz karşılayacağız. Gerekirse malzeme lazım olduğu zaman bunları belediye olarak daha uygun fiyata alıp vatandaşlarımıza sunacağız. Yani bunu nasıl yapacaksınız diye sorarsanız, e, belediyeye inşaattan anlayan, temelden bitimine kadar A'dan Z'ye işi yapabilen değerli ustalarımızı alacağız. Belediyenin kendi inşaat ekibi olacak. Ekiplerimiz ev yapmak isteyen vatandaşlarımıza yardım edecek, çalışacaklar. Bir kuruş para vatandaşımızdan almayacağız. İşçilikte kolaylık böyle sağlamış olacağız.
Ve evinin tadilat işleri oluyor. Boya, badana vesaire. Bu konularda da elimizden geleni yapacağız ve vatandaşlarımıza katkıda bulunacağız. Siz değerli hemşerilerim, sizler bizi seçerseniz sizi gerçekten pişman etmeyeceğiz. Verdiğiniz oya pişman olmayacaksınız. Sizler bizi seçerseniz keşke bu adam daha önceden gelseydi de bizi idare etseydi, biz şu anda daha iyi olurduk. Bizim hedefimiz size güzel yaşanabilir bir ortam hazırlamak. Yani Erenler'i deyim yerindeyse Paris gibi yapacağız. Yaşanabilir bir hale getireceğiz. Top sizde. Sizler bize destek verirseniz Allah'ın izniyle kazanırız. Sizin derdiniz bizim derdimizdir. Selamlar, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.